Şimdi kadınları yüksekten atan e, erkekler e, öncesinde bir şiddet gösteriyorlar. Daha sonra da e, maalesef ki sonuç böyle e, üzücü bir şekilde oluyor. Bunların psikolojisinin temelinde ne yatıyor?
Öncelikle burada bir özgüvensizlik ve öz denetimsizlik olduğunu vurgulamak lazım. Çünkü bunların pina-, planlı cinayetler olduğunu düşünmüyoruz. E, aksine bir, e, öfke kontrolüyle birlikte gündeme gelen anlık bir, e, dürtü kontrol bozukluğunun devrede olduğu bir, e, tablo var gibi görünüyor. Şimdi bu tabloda narsistik kişilik bozukluğu ya da psikopat bireylerin bu gibi tablolarda, e, bu eğilimi göstermeleri daha yüksek ihtimal. E, çünkü dediğim gibi bu kişilerde suçluluk duygusu, pişmanlık duygusu buralarda eksiklik olduğunu, vicdan duygusunda, vicdan mekanizmasında eksiklik olduğunu fark edebiliyoruz. O yüzden bu taraf tehlikeli bir nokta arz ediyor.
E, şimdi mesela yüksekten atıyorlar ve kurtuluyorum gibi bir şey mi düşünüyor bu insanlar?
E, bence orada bir, e, öfke patlamasıyla gündeme gelen bir arbede yaşandığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani orada öfkenin kontrol altında tutulamaması, hele ki bireyin arka planda kendini haklı görmesi, pişmanlık ve suçluluk duyguları hissetmemesi gibi bir örüntü de varsa bunu yapmaya itiyor. Çünkü o anda birey, e, karşı taraf beni tetikledi, beni öfkelendirdi ya da karşı taraf suçlu, ben haklıyım duygusuyla öfkesini de kontrol altına alamadığı noktada böyle bir tablo yaşanabiliyor.
Hı hı. Ee, şimdi böyle vakalar çok fazla. Son beş yılda altmış üç e, vakanın, yani altmış üç kadının bu şekilde öldüğü bilgisi var.
Hı hı.
E, dolayısıyla kadınlar aslında öncesinde, yani tek seferde bunu yaşayıp ve hayatı sonlanmıyor. Öncesinde de bir şiddet görüyor.
Hı hı.
Kadınlar için ne söylersiniz? Yani öncesinde bu şiddeti gören kadınlar böyle bir sonla karşılaşmasın diye ne yapmalılar?
Zaten burada hiçbir şey anlık yaşanan bir tablo değil. Arka planda, e, bir patolojik yapı, belki bir kişilik bozukluğu ya da öfke denetim bozukluğu olduğu aşikar. Zaten bir özgüvensizlik ve öz denetimsizlikten bahsetmiştik.
Hı hı.
Bu gibi insanlar aslında günlük hayatlarında da, e, yapabilecekleri davranışların sinyallerini en baştan veriyorlar. Mesela bu gibi insanlarda daha fazla argo konuşmak, küfür içerikli konuşmalar ya da, e, psikolojik şiddete, sözel şiddete yönelme durumunun çok fazla olduğunu görüyoruz. Yine karşısındaki bireye karşı sürekli bir öfkeli yapı, eleştiri, aşağılama gibi tabloların çok fazla olduğunu görüyoruz. Özellikle bu bir partner ilişkisi ise bazen ilişkinin başında bu kişiler kendini kamufle etme çabasında da olabiliyor. Fakat dışarıya karşı gösterdikleri davranışlardan yine bunu yakalayabiliriz. Mesela burada trafikteki eğilimi çok önemli ipuçları verebilir. Trafikte kolay sinirleniyor mu? Sürekli kendini haklı görüyor mu? Sinirlendiğinde davranışları nasıl? Bunları gözlemlemek iyi olabilir. Yine hizmet aldığı bir yerde mesela bir garsona davranışı, tutumu nasıl? Bir şeyde engellenme yaşadığında nasıl tepkiler veriyor? Bunlar aslında önemli sinyaller.
Aslında günlük hayatta, eee, bu tür şeylere dikkat edersek belki hani daha da ileride, eee, böyle bir sonuçla karşılaşmamak için bir önlem olabilir, değil mi? Yani dikkat etmek, kadınların daha uyanık olması gerekli.
Gerçekten dikkatli olunmalı çünkü arada bir duygusal bağ olduğunda, hani, öyle değildir deme durumu çok daha fazla kişilerin böyle bir eğilimi var. Ama gerçekten bu sinyaller varsa öyledir. Çünkü bakın her türlü şiddet eğilimi zaten öncesinde psikolojik şiddet, sözel şiddet gibi durumlarla aslında daha küçük görülebilen tablolarla başlıyor.
Hı hı.
Ama bu küçük görülebilen tablolar daha büyük bir öfke anında büyük patlamalara, belki işte, e, bugün ne yazık ki konuştuğumuz bu cinayet vakalarına kadar gidebiliyor.
Peki bu öfkenin kaynağı ne? Neden yani bu erkekler kadınlara karşı hani hem hayatlarındalar hem ya çocuklarının annesi ya sevgilisi ama öfke duyuyorlar ve bu şekilde, eee, kurtulmanın peşine gidiyorlar. Neden bu öfke?
Aslında bu öfke içeride, öfke duygusu insana ait bir duygu. Herkesin sahip olduğu bir duygu ama öfkeyi sağlıklı şekilde anlamlandırıp hayatımıza katamazsak, yani bize hissettirdiğini fark edip bunu denetim altına almayı başaramazsak problem orada başlıyor.
Hı hı.
Şimdi genellikle öfkenin şiddete dönüştüğü tablolarda zaten güçlünün güçsüze uyguladığı bir şiddetten bahsediyoruz. O yüzden de ne yazık ki günümüzde kadına şiddeti, çocuğa şiddeti, hayvana şiddeti konuşuyoruz. Çünkü erkeğin daha fiziksel olarak güçlü olması kadına karşı bu şiddeti uygulama potansiyelini doğurmuş oluyor.
Hı hı.
Şimdi burada bir güç farkı var ama arkada bence, e, toplumsal da bir tablo var. Toplumsal olarak hala kadının toplumda yer edinmek için çok savaş göstermesi, eşitlikçi algının hala tam olarak sağlanamaması, hala ataerkil bir tabloda, e, toplumda yaşıyoruz. Bu tablonun içinde erkeğin kendini üstün görmesi, kadını yok sayması, bu gibi durumlar ne yazık ki toplumsal boyutları.
Hı hı. Eee, konuyla ilgili son olarak ne söylemek istersiniz?
Öncelikle kadınların gerçekten bir duygusal ilişki içindelerse dikkatli olmaları, bu sinyalleri dikkate almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü herhangi bir psikolojik şiddet, sözel şiddet kesinlikle kabul edilemez. Hani bir defa oldu ya da bana karşı olmadı deyip bu durumlar yok sayılmamalı. Öfke kontrolüyle ilgili bir denetimsizlik varsa burada bir psikolojik bozukluk olduğunu kabul etmek, bu kişiyi yardım almak için yönlendirmek önemli ve bunun psikolojik ve toplumsal boyutu olduğunu, tek başımıza savaşamayacağımızı, belki kanunların bu konuda daha, e, caydırıcı olması, bunların hepsini vurgulamak isterim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.